Hepinize merhaba dostlar. Para piyasalarında geçmişe bakıp geçmişi yorumladığımızda geleceğe dair ipuçları görebilmemiz mümkün. Peki bu işimize yarayacak mı? Tabii ki de yarayacak. Bunu nasıl yapacağımızı veya geçmişten sizlere bir örnek göstererek para piyasalarında ileriyi, önümüzdeki yılları yorumlamayı göstermeye çalışacağım. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Şimdi biliyorsunuz ki geçtiğimiz süreçte çok hareketli bir yıl geçirdik. iki bin yirmi bir hatta iki bin yirmiyi de sayarsak iki yıl boyunca gerçekten son zamanlarda olmayan olaylar yaşandı. İşte Avrupa kıtasında savaş ortamı, ondan sonra, e, koronavirüsü, Fed'in kırk yıl sonra agresif faiz artışı, işte yirmi yıl aradan sonra dolar euroyu geçmesi vesaire gibi inanılmaz böyle çekişmeli bir ortam vardı piyasalarda ve bu da tabii ki de çok hareketli bir ortam yaşanmasına sebep oldu. Peki bizim ne yapmamız gerekiyor? Nasıl yorumlamamız gerekiyor? Şimdi size şuraya arkadaşlar bir fotoğraf bırakacağım ve bu fotoğrafta aslında çok basit bir şekilde nasıl yorumlamamız gerektiğini bizlere gösteriyor. iki bin yirmi iki yılında, geçtiğimiz yılda en çok yükselen sektörler, yani sektör babında bakacağız arkadaşlar. Hani tek bir tekel hisse senedi olarak değil de sektör olarak baktığımız zaman olayı çok daha basit bir şekilde anlayabiliriz. Yükselen sektöre baktığımız zaman en çok yükselen sektörlerden birisinin enerji, petrol gibi, e, enerji sektörleri olduğunu görebiliyoruz. Bu işte kriz ortamı, enflasyon ortamı, Rus-Ukrayna savaşı, Ukrayna savaşı ortamı gibi etkenlerden dolayı talebin artması, arzın da azalması, yani ulaşımın azalmasından kaynaklı arkadaşlar. Bu hisse senetleri, bu şirketler, bu sektörler çok ciddi primlendi, yükselişlerini yaptı. Devamında ne oldu? Devamına da bakacak olursak hemen ardından gıda sektörleri geliyor. Çünkü neden? Hemen bizim şurada şöyle yorumlamamız gerekiyor. Enflasyon ortamındayken, enflasyon ortamındayken, savaş ortamındayken, kriz ortamındayken, agresif merkez bankaların hareketli olduğu ortamlardayken insanlar teknolojiyi bir rafa kaldırır. Yani adamın derdi telefon olmaz. Adamın derdi karnını doyurmak olur. Adamın derdi ısınmak olur. Hani kış günü ısınmak olur. O yüzden bu sektörler teknoloji ve araç sektörlerine göre kriz ortamındayken, bakın tekrardan söylüyorum, sıkıntılı bir ortamdayken temel ihtiyaçlarımızı gideren sektörler yükseliş gösterirken, sıkıntılı, sıkıntılı bir ortamdayken eğlence işlerimizi veya zevk işlerimizi karşılayan sektörlerde düşüş gösterir arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün, bir bireysiniz, aile geçindiriyorsunuz ve maddi bir sıkıntı içerisindesiniz. Kriz ortamı, enflasyon ortamı, paranız eriyip gitti. Ayın sonunu zor, zor getiriyorsunuz. Siz bu süreçte Temel ihtiyaçlarınıza, gıdalara, enerjinize, faturanıza mı kafa yorarsınız? Yoksa elektrikli araçmış, işte elektrikli sistemlermiş, geri dönüşüm enerjileriymiş, Bitcoin'miş, işte bilgisayarmış, yeni telefon, yeni tabletmiş, böyle şeyler mi <coughs> düşünürsünüz? Tabii ki de temel ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz alanlara yönelirsiniz. Bu zaten direkt kitlesel bir boyutta insanların hareket etmesiyle hisse senetlerine de yansıyor. Çünkü neden? İnsanlar yeni tablet almak yerine yeni gıda ürünlerine yöneliyor veya temel gıda ihtiyaçlarına yöneliyor. İşte bu da Apple gibi büyük şirketlerin satışlarının azalmasına, Walmart gibi büyük gıda zincir, market zincirlerinde satışlarının yukarı doğru hareket etmesine sebep oluyor. İşte geçmişi böyle yorumlarsak geleceği de yorumlamak çok daha doğru düzgün olabiliyor arkadaşlar. Devam edelim. Bu yıl en çok düşen sektörlere baktığımız zaman ise elektrik, teknoloji, elektriği katmasak da olur. Teknoloji, bilgisayar, işte çiptir, arabadır, bu tarz şeylerin ciddi oranda düştüğünü görebiliyoruz. Çünkü ülkemizden örnek verelim. Geçinmek bir hayli dert olmuşken, geçinmek bir hayli sıkıntı olmuşken kim bugün yarın yeni bir araba alabilir miyim diye düşünebiliyor ki? Sadece yüz kişiden on kişi belki. İnsanlar artık gıda ihtiyaçlarından, temel ihtiyaçlarından başka bir şey düşünemiyor. Bu da otomatik olarak bu sektörlerin yukarı doğru, yani bilançolarının kar yazmasına, satışlarının artmasına sebep oluyor. Öbür yandan da teknolojik hisselerin, teknolojik şirketlerin, yeni buzdolabı satan şirketlerin, yeni televizyon satan, yeni telefon satan şirketlerin talebinin azalmasına sebep oluyor. Ve fiyatları aşağı yönlü hareket ediyor. Peki bu devran dönmeyecek mi? Tabii ki de bu dünya dönecek. Tersine dönecek. Hisse senetleri, grafikler tersine dönecek. Çünkü neden? Eninde sonunda bu enflasyon ortamı bitecek. Eninde sonunda Fed'in agresif faiz artışları, yani piyasadan dolar toplama stratejisi eninde sonunda bitecek. iki bin yirmi üç yılında faiz indirimlerini yapmayacaklarını söylediler. Tamam, çok güzel. Bu süreçte bu hisse senetlerini toplayabilmek için veya <clears throat> daha riskli olan Bitcoin gibi kripto varlık varlıkları, paraları toplayabilmek için benim için uzun bir süreç olmuş olur. Ve bu da benim hoşuma gider. Yani aralıklarla beş bin lira beş bin lira yatırdığım bir süreçte neden ikinci ayından bir boğa görmek isteyeyim ki? Mümkün olduğunca uzun sürsün, mümkün olduğunca mal toplayabileyim ve onun eninde sonunda boğanın geleceğini zaten biliyorum. Bu enflasyon ortamı ortadan kalkacak eninde sonunda. Resesyon gelecek ve gidecek. Ondan sonra güçlü olan, mali sıkıntı çekmeyen teknolojik olsun, araba sektörü olsun, Bitcoin gibi kripto varlıklar olsun, bu sektörlerin tekrardan boğasını yaşayacağına eminim. Boğasını yaşayacağını düşünüyorum kendi yorumlamalarımla. Çünkü geçmişe doğru baktığım zaman her zaman böyle oluyor. Şu an mantıklı düşündüğüm zaman İnsanlar temel ihtiyaçlarını ve enerji, yakıt gibi ısınma ihtiyaçlarını karşılayabilmekle meşguller. Bu süreçte insanlar ekstradan para ayırıp da yeni bir telefon, yeni bir tablet, yeni bir bilgisayar veya yeni bir araba gibi dertlere düşmüyorlar. O yüzden bu tarafta bir düşüş, indirim hisse senetlerinde, bu tarafta ise zaten yılbaşından bu yana, kriz ortamından bu yana yükselen bir trend var. Bu trend tabii ki de yön değiştirecek, terse dönecek. Peki ben ne yapmam gerekiyor? Tabii ki de geleceğe yönelik, geleceği düşünerek, enflasyon ortamının eninde sonunda ortadan kalkacağını düşünerek, resesyonun gelip veya gideceğini düşünerek, ondan sonra Amerika'nın sıkı para politikasını gevşeterek, faiz indirimlerine giderek, insanların elinde artık para kaldığına emin olduğum sürece, kalacağını bildiğim sürece tekrardan bu hisse senetlerine, bu sektörlere para girişi, para akışı olacaktır. O zaman benim bu sektörlere düşmüşken, indirimdeyken yatırım yapmam gerekiyor. Bu sektörlerde başarılı şirketler bulmam gerekiyor. Tek kritik soru bu arkadaşlar. Bakın size grafik üzerinde de bu yorumladığım şeyleri hemen göstermeye çalışayım. Doğru mu yorumluyoruz, yanlış mı yorumluyoruz? Grafik üzerinden de bakarsak daha garanti olur. Şimdi size ekranımı verdiğim zaman bakın arkadaşlar. Şu an size açtığım şirket Occidental Petroleum. Amerika'nın en büyük petrol ve enerji şirketlerinden birisi. iki bin yirmi yılından bu yana Occidental Petroleum grafiğinin sekiz dokuz dolarlardan yetmiş beş dolarlara kadar bir yükselen trend gösterdiğini görebiliyoruz. Yükseliş gösterdiğini görebiliyoruz. Az önce bahsettiğim muhabbet. Kriz ortamı, enflasyon ortamı, savaş ortamı, bu tarz etkenler Occidental Petroleum gibi enerji ve petrol şirketlerinin daha fazla kar yapmasına sebep oluyor. İşte bu da hisse senetlerinin yukarı doğru hareket etmesine vesile oluyor. Hemen devam edelim. Amerika'nın en büyük market zincirlerinden birisi olan Walmart'ın hisse senedine baktığım zaman ise iki bin on beş yılından bu yana yükselen bir trend içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Neden? Çünkü gıda sektöründe insanların temel ihtiyaçlarında tuvalet kağıdından temizlik malzemelerinden işte beslenmelere kadar olan her türlü ihtiyacı karşılayan bir market her zaman talep görmeye mahkumdur arkadaşlar. Çünkü kriz ortamındayken elinizdeki besin, elinizdeki stok, elinizdeki varlık o kadar değerli olacak ki yeri gelecek. Yani geçtiğimiz süreçte de gördük, marketlerde bir şey kalmadı veya herkes sadece bir adet alabiliyor gibi sınırlamalar geliyordu. İşte bu arkadaşlar, bu da <coughs> çok özür diliyorum. Bu tarz sektörlerin, bu tarz şirketlerin daha fazla satış yapmasına veya satılan malzemenin fiyatının yukarı doğru çekilmesiyle aradaki kar marjının artmasına sebep olduğu için bu tarz sektörlerde kriz ortamında kesinlikle fiyatın yukarı doğru hareket etmesi normal karşılanıyor. Bunu önceden düşünüp bu fiyat hareketliliğini, hareketliliğini Bizim lehimize, karımıza çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tamam, bunları çeviremedik. Bu kriz ortamındayken bunları düşünemedik. O zaman geçmişe bakıp da geleceği yorumlamamız gerekiyor. Şu an insanlar geçim derdiyle, sıkıntılarıyla meşguller. O yüzden Meta gibi teknolojik şirketler, işte Meta'nın mesela şu an en büyük yaptığı yatırımlar Metaverse alanına. Ya insan gerçek reel dünyada şu an sıkıntılar içerisinde yaşıyor. Metaverse'ü dert mi edecek? İşte dert etmediği için bugün Meta üç yüz seksen dolarlardan seksen dolarlara kadar düşmüş. Ama yarın bir gün yine insanların ilgisi Metaverse olacak. Yine insanların ilgisi yeni telefon almak olacak. Yeni bilgisayar almak olacak. Çünkü enflasyon ortadan kalkacak. İnsanların cebinde para kalacak ve bu süreci artık insanlar bu sektörlere para aktararak geçirmeye başlayacak. Ve bu süreçte de seksen dolardan yüz dolardan kademeli şekillerde işte yüz yirmi dolardan artık ne fiyatı hiç fark etmiyor arkadaşlar. Geleceğine inandığın sektörlere belli periyotlarla, aralıklarla dolar maliyetini dengeleyerek yatırım yapan insanlar bana kalırsa geleceğin zenginlerinden, geleceğin yatırımcılarından birisi olacak. Microsoft'a baktığımız zaman dünyanın en büyük şirketlerinden birisi üç yüz elli dolarlardan iki yüz dolarlara kadar bir gerileme gösterdiğini görüyoruz. Bu da az önceki yorumlamamız gibi aynı mantığa dayanmaktadır arkadaşlar. Tesla gibi araba şirketleri de bakın dört yüz dolarlardan yüz dolarlara kadar gerilediğini görmek mümkün. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sektörel olarak baktığımız zaman piyasalara aslında çok da mantıklı olduğunu, çok basit düşünerek para kazanmanın mümkün olduğunu görebiliyoruz. Bazen para piyasalarında olayı çok kurcalamamak gerekiyor. Belli mantıklı basit şeyleri düşünerek bile çok ciddi paralar kazanmamız gerekiyor. Bize gereken tek şey sabır, sabır, sabır ve disiplin arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın, sağlıcakla kalın.